Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Normalde yarın işleyecektik ama e, çok sıkıldım evde. Bir de canım video çekmek istedi. Bu yüzden e, bugün yapmaya karar verdim. Evet, bugünkü dersimiz şiir, dize, kıta, şair nedir? Evet arkadaşlar, ben şimdi bunların e, cevaplarını vereceğim. Hemen kalemime. Bu arada arkadaşlar kalem değiştirdim. Önceki videolarda hep pembe kalemi kullanırdım. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar dersimize dönelim. Evet arkadaşlar, şiir nedir? Şöyle diyelim. Duygu. Sonra şöyle virgül koydum. Hayal ve hayal ve düşüncelerin bir ana diyelim. Düşüncelerin bir ana e, ne diyelim? Duygu, ana duygu etrafında etrafında e, çekici çekici bir bir dille dille diyelim. Sonra da dizeler dizeler e, içinde içinde anlatılmasına diyelim. Anlatılmasına. Hemen arkadaşlar şuradan kırmızı kalemimi alıyorum çünkü arkadaşlar anlatılmasına şiir denir. Evet arkadaşlar, şiirimizin şeylerini yazdık. Şimdi arkadaşlar dizelere geçelim mi? Evet arkadaşlar, dizelere geçelim. O zaman dizemizdeki şöyle diyelim arkadaşlar. Ee, şiirdeki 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 e, ne diyelim başka? Her bir satıra her bir satıra satıra em, şöyle diyelim hemen. Dize. Dize denilir arkadaşlar. Ee, bunları diyenlere kırmızı ile yapıyorum. Dize denir. Evet arkadaşlar, şimdi de kıtaları geçiyorum arkadaşlar. Şimdi kıtalarımızdaki kıta nedir arkadaşlar? Şöyle yazalım hemen. Ee, ne yazsak? Şiirdeki dört dizelik. Şiirdeki dört dizelik. Dizelik. Ee, ne, di, ne diyelim şimdi? Ee, bölümlerin her diyelim. Bölümlerin Her. Sonra da her birine kırmızı kalemimi alıyorum ve onunla kıta diyorum. Kıta denir. Denir. Evet arkadaşlar, noktamı da koydum. Şimdi arkadaşlar en son olarak da e, şair nedir arkadaşlar, onu geçiyorum. Sonra arkadaşlar dersimizi bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar şair. E, şiir yazan kişiye şiir yazan kişiye kişiye şöyle şa şöyle arkadaşlar pardon yanlış yaptım. Şair ve denir. Ee, devamını da yapıyorum arkadaşlar. Bu arada şair denir. Ee, bir de ne diyelim? Diğer adı diğer adı da arkadaşlar diğer adı da ne, ne biliyor musunuz? Di, şairin ikinci ismi vardır. Arkadaşlar o da Ozan'dır. Evet arkadaşlar, ikinci ismi Ozan'dır. Evet şimdi Ozan'dır. Hemen hemen şuraya nokta koy. Ay zaten koymuşum arkadaşlar nokta. Evet arkadaşlar, yarın dersimiz olmayacak. E, çünkü arkadaşlar e, şey olacak. Bir de dersimiz arkadaşlar bitiyor. Şimdi size ders programını açıklayacağım ama bazı günler ders programında e, şey böyle değişiklik olabiliyor. O zaman video çekemiyorum. Akşam normalde biz salı günü matematikle başlamıştık değil mi? E, ama salı günü de matematik yapmıştık. Yani e, salı günü hayat bilgisi, salı günü hayat bilgisi falan işte onları yaptık. Ama arkadaşlar sadece Türkçe kalmıştı. O yüzden arkadaşlar bugün Türkçeyi tamamlamak istedim. Bu arada arkadaşlar iyi günündesiniz. Çünkü arkadaşlar yarın, öbür gün ve ondan sonrası ve hafta sonları tatilsiniz. Çok güzel haft- iyi tatiller size diliyorum. Sonra haftaya yine dersimiz başlayacak. Ve arkadaşlar yarın dersimiz olabilir bilmiyorum ama belki yarın dersimiz olur. Ee, bir şey yani bir tane durumum olmazsa ders gibi sorunlarım. Sizinle güzel güzel e, arkadaşlar bu arada yarın dersimiz yok. Ne biliyor musunuz var? Günlük yazma. Günlük nasıl yazılır? Noktalama işaretleri, günlük nasıl yazılır, e, tarih atma, nasıl tarih atılır. İşte arkadaşlar yarın da bunlardan işlenecek. Arkadaşlar benim bir tane günlüğüm var, e, kelebekli. Biz onu kullanacağız. İsterseniz siz de böyle kendinize bir günlük yapıp e, herkesi videoda görmek istiyorum. Bu arada e, herkesin bir tane günlüğü olmasını istiyorum. Günlük. Yani arkadaşlar benim yazdıklarımı günlüğünüze yazın. Bakın ne kadar. Bütün isi, bütün istediğiniz günlük e, e, şeylerini, yazılarını Öyle e, günlük kuralları vardır arkadaşlar. Onlara uyarak ben arkadaşlar günlük kuralları nelerdir biliyorum. E, öğretmenim öğretmişti. Evet arkadaşlar, yarın da günlük e, derslerimizden yapacağız. Sizleri çok öpüyorum. Yarın görüşürüz arkadaşlar. E, herkese çok öpüyorum. Like atmayı unutmayın aşağıya butonaya. O zaman arkadaşlar görüşürüz. E, görüşürüz yani, yani arkadaşlar.